Ticaret Odası'nın da yaptığı çalışmaları takip ediyordum. Kavılca buğdayı için coğrafi işaret alımı, ondan sonra, e, işte yaygınlaştırma hem il tarımın hem, e, ticaret odasının. E, bunlarla, e, takip ederken de zaten kendi çalışma alanında sürdürülebilir ve onarıcı, e, organik tarım, ata tohumları özellikle. E, buranın, e, çok kıymetli bir ürünü olduğu için Ardahan'a geldim. Hem bu ürünü tanıyayım, hem yöreyi tanıyayım, hem de, e, nasıl katkı sağlayabilirim bunu anlatmak ya da işte çalışmalar yapmak için. Görebiliyoruz. Biz burada bir, e, deneme çalışması yaptık. E, deneme desenimizde, e, aslında şey, çiftçiden hiç böyle uzak olmayacak şekilde onların elindeki imkanlarla, e, bir şeyler yapmaya çalıştık. E, şu anda, e, kendilerinin, e, serpme usulüyle ektiği, e, dekara yaklaşık yüz kilo tohumu biz burada yirmi kiloya düşürmüş durumdayız. Çünkü bir, e, tarımsal mekanizasyon, çok basit mibzer kullandık ekim yaparken parsellerimizde. E, birincisi burada bir beş kat daha öndeyiz onlardan. Ardahan özeli için bir kere çok bence, e, faydalı olacak bir ürün. Toprak yapısı zaten çok iyi. Fakat, e, bir, e, canlandırma işlemi, biyolojik olarak canlandırma işlemi sağlıyor bize vermikompost burada. Ardahan yöresinde de zaten hayvancılık çok fazla olduğu için büyük bir aslında atık. Bunu geri dönüştürebilmek adına vermikomposta çevirmek çok faydalı olacaktır. Tamamen, e, kimyasaldan uzak, yine organik tarıma uygun bir, e, gübreleme metodu. Burada da, e, bir beş kat daha öne çıktık biz kardeşlenmede. E, şimdi de yavaş yavaş artık olgunlaşmaya, e, geliyoruz.
Eee, her bir attığımız tohumdan neredeyse on ile on beş tane, eee, biz başak aldık. Eee, ve başaklarımız da sıralamaya baktığımız zaman içerisindeki A D'de bizde on beş, geleneksel tarımda sekiz dokuzda kalmış durumda. Eee, geleneksel tarımda her düşen tohum için, eee, bir tane başak vermiş. Bizde neredeyse işte dediğim gibi on on beş, eee, hemen hemen yirmi beş otuz kat şu anda deneme parsellerimizde biz öndeyiz. Sadece verimlilik açısından bakmamak lazım. Hem toprak yapısını iyileştirme, canlandırma hem de, e, bu kaba yem olarak da kullanılacak, e, sap kısmı için, e, iklim koşullarına, özellikle buradaki sert iklim koşullarına bir dayanıklılık gözlemledik biz sezon boyunca. Yani şu şeye kardeşlenme diyoruz. Bu bir taneden çıkan işte bir, iki, üç, dört böyle on beşe, e, varan şeylerimiz oldu.